Vatan, vatan, vatan ama vatan içinde vatan, insanın kendi sılası, kendi köyü, kendi doğduğu topraklar. Yine akşam oldu gurbette, ah ah. Bilseniz nereler aklıma düştü. Ellerim yurdumda çürüdü meyve. Ta, ta bizim oralar aklıma düştü. Ben nerede doğdum, şimdi neredeyim? Bir uzun hikaye anlatsam beyim. Bizim ora derken vatanım, köyüm, doğduğum yöreler aklıma düştü. Ellerimi kulağıma attığım, türkü deyip sesine ses kattığım, sularında alabalık tuttuğum, çağlayan dereler aklıma düştü. Sabahtan giderdim malın peşinde, azığımı yerdim göze başında. Bir kavalım vardı çoban taşında, çaldığım, çaldığım sıralar aklıma düştü. Düğün mü var? Herkes çıkıp oynardı. Ölü mü var? Bütün köylü ağlardı. Her şeyin, her şeyin bambaşka kanunu vardı. Adetler, töreler aklıma düştü. Toplandık mı harman bize yetmezdi. Laf ederdik, kimse eve gitmezdi. Sabahaca yanardı da bitmezdi. İslenen çıralar aklıma düştü. Hani, hani Arif, şimdi nerede obam? Nerede kardeşim? Nerede kardeşim, bacım, akrabam? Hepsi de bir yana, ya anam babam. O bahtı karalar aklıma düştü. O bahtı karalar aklıma düştü.